Halk Bankası'nın düzenlediği Üreten Kadınlar Yarışması'nın iki bin yirmi dört yılı kazananları belli oldu. Canım Nevruz Köyü kadınları. <laughs>
Kendi dokumamızı yapıyoruz şu an. Nevruz bezini oluşturduk, patentini alıyoruz.
Peştemal aslında günümüzde kullanım alanı azalmış, sadece hayatına masa örtüsü ya da filo olarak devam eden çok değerli bir örtüydü.
Yenilikçilik de var, inovasyon var. Yani şimdi kimse çantayı düşünmemiş bugüne kadar.
Ben ilikli kemik suyu üretiyorum. Ata içeceğimiz ilikli kemik suyu. Hep temiz gıdaların peşinde olmamız lazım.
Atık olan yumurta kabuklarından kalsiyum ve protein olmak üzere ham madde ürettim.
H S B Solutions yaklaşık yirmi ay önce Ankara'da kuruldu.
Ben beş rol model kadın görüyorum. Hepiniz Türkiye'nin seksen bir ilindeki kadınlara örnek oluyorsunuz. Merhabalar. Halk Bankası'nın düzenlediği Üreten Kadınlar Yarışması'nın iki bin yirmi dört yılı kazananları belli oldu ve e, şu anda ben de kendileriyle beraberim. Harika bir program olacak. Önce konuklarımı size tanıtmak istiyorum. Sevgili Nezihe Filiz Toker, Bone Sante markasının kurucusu, yılın Üreten Kadın Girişimci kategorisinin birincisi. Merhaba.
Merhaba.
Sevgili Hazan Günay, H S B Solutions şirketinin kurucusu ve teknoloji tabanlı kadın girişimci kategorisinin birincisi. Merhabalar.
Merhaba.
Hepinizi seviyorum da e, Nevruz Köyü kadınlarının benim için çok özel bir yeri var. Ziyaret etmiştim kendilerini. İnanılmaz güzel işler yapıyorlar. Ödül alınca da çok mutlu oldum. Sevgili Canan Aydın, hı hı. E, Nevruz Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin kurucularından, e, Kadın Kooperatifi kategorisinin birincisi. Merhaba Canan Hanım.
Merhaba.
Şükrüye Özbilen, sevgili Şükrüye Hanım, Egglin markasının kurucusu ve kendisi sıfır e, atık kategorisinin birincisi.
Çok teşekkürler, merhaba.
Merhaba. Sevgili Çiğdem Kacar Selimoğlu, e, Kai & Vrosi markasının kurucusu. Doğru söyledim mi?
Doğru söyledin.
Süper. <laughs> Yükselen Yıldız kategorisinin birincisi. Hepiniz hoş geldiniz. altı bini geçen bir başvuru vardı Türkiye'nin dört bir yanından. Sonra e, aralarından yüz finalist seçildi. O e, yüz finalist, yüz seçilen girişimci kadının çok güzel bir masterclass eğitimleri oldu ki siz oradaydınız, hepinizle de görüştüm orada. Onların da arasından ilk beşe girdiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Sırayla sormak istiyorum. Ee, ne hissediyorsunuz sevgili Filiz Hanım? Ve de lütfen bize e, markanız ne yapıyor bir anlatır mısınız?
Tabii, e, ben ilikli kemik suyu üretiyorum. Ata içeceğimiz ilikli kemik suyu. E, ailenizde ne görürseniz, annenizde, anneannenizde, babaannenizde, onlar benim rol modellerim. Ailemin kadınları. Ben de çocuklarım olunca e, aynısını yapmaya başladım. Babaannem beni ilikli kemik sularıyla büyüttü. Ben de çocuklarımı ilikli kemik sularıyla büyüttüm. Fark yaratan bir kemik suyu yaptım. Ve bunu Ee, hamileyken, yani ev, evlenir evlenmez kemik suyu pişirmeye başladım.
Ne zaman yaptınız? Yani kaç yıl önce?
Çünkü rol modeller yapmış, anne, anneanne, babaanne, onlar pişiriyorlar sürekli. Ondan sonra hamile kaldım. Hamileliğim döneminde birçok kaynak okudum. Birçok kaynak anne karnındaki bebeğin sinir sistemini, organ gelişimini ciddi anlamda desteklediği için ve ben çocuğumu en iyi şekilde karnımda da büyütmek ve dünyaya getirmek istediğim için kemik suyunu içmeye başladım. Çünkü biz yirminci yüzyıla kadar yiyerek yaşamışız ve yirmi birinci yüzyıldan sonra da maalesef yiyerek ölüyoruz. Hep temiz gıdaların peşinde olmamız lazım. E, dünyaya getireceğimiz evlatlar, yeni nesiller daha e, sağlıklı olması için de böyle titizleniyoruz biz anneler.
Tabii. Peki Bone Sante markası ne zaman kuruldu?
beş yıl önce ben gerçekten iyi bir kemik suyu yapıyordum ve benim çok sevdiğim bir arkadaşım, e, çocuğu otizmli, ben ona sürekli kemik suyu yapıp veriyorum. Bana dedi ki Filiz sen bunu yap çünkü sen çok farklı yapıyorsun. Yani biz bunu alsak atsak camı kırarsın, öyle bir jelatin çıkarıyorsun. Dedim şimdi ben kemik sucu teyze mi olacağım? Çok arabesk geldi kulağıma ilk etapta. Ama aslında benim çok geleneksel bir ruhum var. İnsanlara bunu içirebilmek, çünkü içme alışkanlığı kazanmak gerçekten ciddi anlamda bütün kan değerlerini, bağışıklık sistemini çok değiştiriyor. Hep bunu anlatmaya çalıştım. Ve öyle şirketleştikten sonra da geri dönüşler öyle güzel oldu ki artık başka noktaya geçti. Ne oldu onu anlatayım. İçsel tatminim çok e, yüksek seviyelere geldi ve tatminle birlikte başarılı olduğunu hissediyor insan.
Ne güzel. Ee, sizin şimdi bir tesisiniz var. Büyük olasılık kadınlarla çalıştığınızı düşünüyorum.
Doğru.
Çünkü kadın, e, girişimci kadınlar genelde kadın istihdamına da e, yardımcı oluyor, destekliyor. Kadınlarla çalışıyor. Kaç kadın çalışıyor?
Yaklaşık on beş kadın ve her ay e, artarak bu devam ediyor.
Ne güzel.
Ee, çalışanlarımın çoğunu kadınlar oluşturuyor zaten. Çok az erkek var. Onlar sevkiyat, İstanbul içi adrese teslimat, işte kargolama, o işlerle ilgileniyorlar ama mutfağım sadece kadınlara ait.
Kadın. Peki bu yarışmaya e, başvururken hani böyle bir sonuçla e, karşılaşacağınızı düşünmüş müydünüz?
E tabii insan hayal kurar, heyecanlanır ama dün akşam çok rahat uyudum. Yani e, o kadar kıymetli arkadaşım var, mutlaka biri kazanır. Belki ben de kazanırım ama ben kazanacağım gibi inanın hiç düşünmedim. Bir yandan da şöyle düşündüm, e, bugün ödül aldığım gün açıklandığı zaman gözlerimi tutamadım, çok ağladım. <laughs> Çok heyecanlandım. Sebebi,
İnsan isminin orada geçtiğini görünce bambaşka bir duygu hissediyor, değil mi?
evet, ismim Nezihe, ilk ismim babaannemin ismi ve beni babaannem, anlattım size, kemik sularıyla büyüttü ve bugün benim babaannemin ölüm yıl dönümü.
Oh ne kadar e,
on ikinci yılı. Ee, yani ne tesadüftür ki çok beni vurucu bir şeydi o Nezihe ismini orada görmek.
ne kadar evet ilginç bir tesadüf olmuş ama
Nezihe Filiz Toker'im ben.
Babaannemin ismini orada görmek ve onun bugüne denk gelmesi beni çok heyecanlandırdı, çok mutlu etti.
Harika. Şimdi e, sıfır atık kategorisi ve Egglin, e, egg'den de anlayacağımız gibi <laughs> İngilizce yumurtayla ilgili çok enteresan bir şey yapıyorsunuz.
Evet.
Önce ne hissettiniz e, birinci olarak isminiz yazınca?
Teşekkür ederim. Ee, tabii ki çok heyecanlandım. Bu kategoride ödül alabilmek çok kıymetli. Farklı bir iş yapıyorsunuz. Aslında biz geri dönüşümden ziyade ileri dönüşüm yapıyoruz. Atık olan yumurta kabuklarından iki değerli ham madde üretiyoruz. Şükriye olarak iki bin on yedide Ar Ge'ye başladım. Sırf geri dönüşüme olan merakımla. Ee, yaptığım Ar Ge çalışmaları sonucu yumurta kabuğundan iki değerli kalsiyum ve protein olmak üzere ham madde ürettim. Aylık ortalama beş yüz ton yumurta kabuğu atığı var. Biz bunun yüz tonunu işliyoruz. İleri dönüştürüyoruz.
Gerçekten ileri dönüştürüyorsunuz. E, Şükrüye Hanım, siz ne eğitimi gördünüz?
Benim eğitimim sağlık kurumları yönetimi üzerine. Yani lisansımın çok dışında bir iş yapıyorum.
Aslında evet. Ama e, nereden aklınıza geldi yani yumurtadan böyle bir iş yapabilirim diye?
Aslında o daha da enteresan. Ee, ben kamu kökenliyim. Sağlık Bakanlığı'nda çalıştım bir beş yıl kadar. Babayı kaybettikten sonra istifa ettim. Ee, sonrasında bu Avrupa'da raf, Avrupa'ya çıktığınız zaman raflarda likit yumurta görüyorsunuz. Türkiye'de yok. Yani raflarda görmüyoruz. Biz viyol kullanımını, işte yumurta koyulan kartonlar nasıl azaltırız, likit yumurtayı nasıl arttırırız araştırmaya başladım. Sonra baktım ki zaten Türkiye'de çok fazla likit yumurta fabrikası var. Çok fazla demeyeyim ama beş tane büyük fabrika var. Bunlardan da beş yüz ton atığı öğrenince kalsiyumun kendi vücudumda faydalarını gören bir insanım. Yumurta kabuğundaki kalsiyum biyoyararlılık ve midede çözünme hızı sentetik kalsiyumlara göre dört kat daha fazla. Tabii ki bunları okuyarak, araştırarak ve okuduğumu anlayarak <laughs> edindiğim bilgiler. Buradan yola çıktım. Başladım. Yolda birçok şeyi öğrendim. Doğru işi yapmaya çalışırsanız vazgeçmezsiniz. İnanın devamı geliyor.
Peki e, siz kaç kadını destekliyorsunuz? Üretimde kaç kadın var?
Bizde sekiz kadın çalışıyor. Zaman zaman değişebiliyor sayılar. Çok keyifli ekip arkadaşlarım.
İhracat oluyor değil mi?
Biz ithalatın önüne geçen bir firmayız.
Ne güzel. Bu da çok önemli bir şey.
Ve ithalatın önüne geçip ihracata başlayan bir firmayız. iki bin yirmi dört ile ilgili çok güzel önümüzde projelerimiz var. Hepsi de tamamlanacak. <laughs> iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı çok çok daha iyi olacak. Biz yüz ton geri dönüştürüyoruz. Amacımız beş yüz tonun tamamını geri dönüştürebilmek. Farklı sektörlerde de çalışmaya başladık. Zaten mesela yumurta kabuğundan kağıt ürettik. Yumurta kabuğu katkılı. Şu an sadece aslında ilaç ve yani ek takviye gıda ve gıda grubuna veriyoruz ama farklı boya da plastikte kullanılıyor tabii ki.
Aslında kullanılacak çok yeri var. E, yani tarımda da kullanılıyor diye biliyorum değil mi? Toprağa kalsiyum kaynağı olarak.
E, kalsiyum kaynağı olarak kullanılıyor.
Harika. Çok tebrik ederim. Gerçekten çok harika.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
E, bu yarışmanın e, şu tarafını da çok beğeniyorum. Yani tek bir alanda değil. Mesela teknoloji.
Teknoloji tabanlı kadın girişimci kategorisi var ve benim çok hoşuma gidiyor bu kategori. Siz de e, sevgili Hazan Günay da bu kategorinin birincisi. Ne yapıyorsunuz?
H S B Solutions yaklaşık yirmi ay önce Ankara'da kuruldu.
Bravo. Bu arada yani en herhalde <laughs> aranızda en yeni kurulan değil mi?
Çok, evet. Ve, ve çok kısa bir zamanda, aynı zamanda biz Ankara'da kurulmamıza rağmen çok kısa zamanda geçen yıl, e, iki bin yirmi üç Eylül ayında Münih'te de bir şube açma fırsatımız oldu.
Sizsiniz ve bu büyük başarı.
yüzde yüz ihracat yapan bir şirketiz. Hepimiz mühendisiz. E, on sekiz kişiyiz.
Harika.
E, yedi tane pırıl pırıl, e, mühendis kadın var bizimle birlikte çalışan.
Ay yine harika. Gerçekten sizi tebrik ediyorum.
Dünyada alanında çok az bulunan mühendislik alanlarında çalışıyoruz. Biz bunlara kompleks mühendislik diyoruz. Havacılık alanında, e, uçuş bilimleri, aviyonik, e, yük ve aeroelastisite, sertifikasyon gibi alanlara odaklanıp henüz gelişmekte olan projelere destek veriyoruz.
Şimdi öyle anlıyorum ki güzel bir boşluğu da yakalamışsınız ve de çok hızlı ilerlemişsiniz.
Evet.
yirmi ayda burada şu anda sizinle konuşuyor olmam bile sizin ne kadar başarılı olduğunuzu gösteriyor gerçekten.
Evet.
Ee, o boşluğu nasıl yakaladınız?
Ben uzun yıllar aslında Türkiye'de çalıştıktan sonra Japonya'ya onların, e, kendi, e, bölgesel uçak geliştirme projelerine uzman mühendis olarak gittim.
Ay.
Dünyanın dört bir yanından bin yedi yüz tane mühendis gelmişti ve sadece üç Türk kadın mühendis vardı. Yani bu benim böyle çok gururla söylediğim bir şey.
Yani büyük gurur.
Ve orada gördüm ki biz eğitimimiz, iş ahlakımız, e, öğrenme açlığımızla böyle dünyadaki bütün uzmanlarla yarışır düzeydeyiz. O üç Türk kadın mühendis çok kısa zamanda bütün, e, programın, bütün çalışanların dikkatini çekip hepsi terfi aldı. Hepsi kendini kanıtladı ve söz hakkı sahibi oldu. Dünyaca ünlü bir projede. Orada bu boşluğu gördüm ve Türk mühendislerinden dünya markası yaratma vizyonuyla yola çıktım. Ve çok doğru bir yolda olduğumu düşünüyorum.
Ne güzel. Gerçekten öyle. Bugün siz ne hissettiniz isminizi böyle görünce?
Mühendislik, bilim, teknoloji bunlar bir kadın için çok, e, daha zor alanlar. O yüzden
Ezber bozuyorsunuz işte, hep bunu konuşuyoruz artık Türkiye'de.
evet,
Gerçekten mesleğin kadını erkeği olmaz.
evet,
Bütün o ezberleri de yıkalım işte. Örnek bu.
evet ve katma değeri çok yüksek bir alan bu. Çünkü beynimizi satıyoruz yani ne yapıyorsak bilgimizi satıyoruz. O kadar gururlandım ki ve sadece kendimle değil bütün ekibimle de, yani ben burada onları temsil ettim ama biz bir bütünüz, biz H S B Solutions'ız ve buradayız ve yirminci ayımızda bu ödülü aldık. Gurur, gururlu hissettim.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Hakikaten yirminci ayda çok güzel bir ödülle taçlandı.
Teşekkür ederim.
Şimdi canım Nevruz Köyü kadınları, <laughs> sevgili Canan Hanım. Ee, ben çok iyi biliyorum. O yüzden e, bilmiyor gibi sormalıyım bu soruyu. Ne yapıyor? Nevruz Köyü kadınları neden e, ödül aldı? E, bütün diğer e, finalistleri geride bıraktı ve e, en iyi kooperatiflerden biri oldu. Bu arada gerçekten çok güzel e, kooperatifler yarışmaya katıldı. Hepsi çok kıymetli.
Hı hı.
Ama siz öne çıktınız.
Biz şöyle e, gerçek bir kooperatifiz. Yani gerçekçiyiz, gerçekleri yapıyoruz hep. Hani insana dokunuyoruz, e, arkadaşlarımız birbirimizi seviyoruz, gönüllüyüz, geçinmeye gönüllüyüz.
Bir kere sizde çok güzel pozitif bir enerji var.
Aynen. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben köyünüzü ziyaret ettiğimde gerçekten o enerjiyi aldım.
Hı hı. Hı hı.
Harika da çok güzel elbiseler, müslin kumaşı, pazen var.
Müslin var, pazen var. Evet. Hı hı. Kendi dokumamızı yapıyoruz şu an. Nevruz bezini oluşturduk, patentini alıyoruz çok az bir zamanda.
Bu yeni bir şey. Biz geldiğimizde hatırlamıyorum.
Evet, evet, evet yeni.
Aa,
Ben sadece şeydeyim, yönetimdeyim. Beraber yönetiyoruz arkadaşlarımla hepimiz birlikte.
işte kaç kişisiniz onu soracaktım.
on altı kişiyiz biz.
on altı, on altı kişi ve çok güzel bir kooperatif oluştu.
Evet. Evet.
Belki herkes evinde oturuyordu, işte e, evde üretim yapıyordu ama onu böyle siz markalaştırdınız.
Evet. Tabii.
Değil mi?
Evet, çok şükür öyle oldu. Evet.
Instagram'dan çok güzel satışlar da oluyor.
Evet, evet, evet. Sağ olsun e, Ayşe Pirhasoğlu Akbaş bizim mentörümüz. O bizi çok başka bir açıya taşıdı. Onu buradan da teşekkür etmek istiyorum ona.
Harika. Peki ne hissediyorsunuz Canan Hanım? Bugün e, yani iki bin yirmi dört yılının kadın kooperatifleri arasında birinci olmak ne hissettirdi? Ben ağladığınızı gördüm.
Ağladım, evet, çok ağladım. <laughs> Çok güzel bir duygu. Yani e, arkadaşlarım adına almak çok keyifli, çok güzel. Çünkü biz tek çalışmıyoruz. Hani biz ekip işi, yani bizim yaptığımız bir iş. Hani bir başkan yok bizde mesela. Biz öyle diyoruz yani. Başkan kimse değil, hepimiz başkanız. O yüzden onların adını almak çok keyifli ve çok gurur vericiydi. Ee, onlara da teşekkür ediyorum buradan.
Bu arada tabii ki söylemeden geçemeyeceğim.
Yani hı
Ee, Çanakkale tabii ki Çan ilçesi sevgili e, Zeynep e, Bodur'a da buradan e, selamlarımızı iletelim.
hı. Tabii ki onu hiçbir zaman unutamayız.
Çünkü siz e, orada böyle bir çok güzel bir okulu dönüştürmüş, size çok destek verdi değil mi?
Evet, tabii şöyle Zeynep Hanım e, bizim şey e, ablamız ve e, idolümüzdür. Yani onu biz hep gururla seyrederiz. Gittiğimiz her yerde onun mutluluğu bizim mutluluğumuzdur.
Ne güzel.
Biz de onun e, örnek alıp işte İbrahim Bodur rahmetli babası e, bizim çok e, sevdiğimiz bir insandı ve e, fikirlerini hala yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz de çok seviyoruz onu.
Ne güzel. Yani böyle işte böyle bir küçücük dokunma, e, özel sektörün, işte e, devletin küçücük dokunması kadınlara acayip böyle e, çok güzel sonuçlara değil mi şey e, sebep oluyor.
Manevi olarak da çok güzel bir şey. Evet, evet, bizi desteklemesi, manevi olarak desteklemesi ve arkamızda durması bizi çok mutlu ediyor.
Ne güzel bir şey oluyor.
Evet. Hı hı.
Peki sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gelelim yükselen yıldız kategorisine.
Sevgili Çiğdem Hanım, e, Kai Rossi ne demek önce markanız?
Kai Vrosi, Lazca, iyi ve iyi kelimelerinden oluşan bir kelime öbeği aslında.
Lazca. Ne zaman kuruldu?
iki bin on sekiz yılının Ocak ayında kuruldu e, Kai Vrosi.
Ne yapmak için?
El dokuması olan Karadeniz peştemalinden e, var olan kıymetini daha da görünür hale getirmek için. Çünkü peştemal aslında günümüzde kullanım alanı azalmış, e, sadece hayatına masa örtüsü ya da fular olarak devam eden bir e, çok değerli bir örtüydü. Eskiden insanlar, büyüklerimiz bunu ya beline ya da başına, çarşıya pazara giderken ya da tarlalarda kullandıkları bir örtüyken günümüzde aslında kullanım alanı yitirmiş bir değerli kumaştı. Ben de e, dedim ki bu kadar değerli bir kumaş neden sadece masa örtüsü ya da fular olarak kalsın? E, ben İtalyan Dili ve Edebiyatı okudum. Üzerine İtalya'ya lüks gruplara ihracat yapan firmalarda e, uzun süreler çalıştım. Ve o süre zarfında İtalyanlarla çalışırken hep şunu gördüm. Kendilerine ait bütün değerleri öylesine güzel e, parlatıp bütün dünyaya sunuyorlardı ki hep ben o dönem şunu sorgulardım. Türkiye bu kadar üretim gücüne sahipken, Anadolu'nun bu kadar her neresine elinizi atarsanız kıymetli bir şey varken biz neden işin sadece üreten kısmındayız? Ürettiklerimizi neden aslında kendimiz de dahil dünyadan önce biz kendimiz neden değerlendirmiyoruz sorusuyla senelerce kafam meşguldü. Sonrasında işte oğlum bir yaşındayken e, bu benim artık uykularımı kaçırmaya başladı. Dedim ki bunu nasıl bugüne kadar kimse düşünmedi? İki tane sonuç var. Ya hiç bu işlemeyecek bir şeydi ya da gerçekten büyük bir resim vardı ve sadece ben görüyordum. İlk önce bir tane numune çanta yaptırdım. Sonrasında ilk önce yakın çevrem, arkadaşlarım derken o daire büyüdü, büyüdü, büyüdü ve ben kendimi e, girişimcilik denen bir kavramın içinde buldum. Aslında yaptığım şeyin sosyal etki odaklı bir şey olduğunu işin içindeyken fark ettim.
İşte sonradan insan fark ediyor.
E,
Bir de e, tasarım konusunda yenilikçilik de var, inovasyon var. Yani şimdi kimse tas- çantayı düşünmemiş bugüne kadar.
Onu düşünmekteki amaç da hani bu örtü olarak değil de gözümüzün önünde olsun. Şimdi ben zaten tekstilin içinden geldiğim için bir koleksiyon yapsam evet herkes şak şaklayacaktı ama o sadece bir sezon olacaktı. Öyle bir şey olsun ki dedim herkes bunu kullansın, göstersin ve bu nesilden nesile herkes kendi ailesinde e, anneannesinden kalan neden yadigar bir çanta olmasın? Çünkü artık kullanım alanı yok. Yani kimse bunu büyüklerimiz takmıyor. Yani bu masa örtüsünden öteye geçen bir görünen bir şey, kıymetli bir şey olmalıydı sorusunun cevabı aslında e, deri çantalar, işte hasırlar, farklı materyallerle birleştirdiğim bir sonuç aldı. altı senedir e, böyle ilerliyorum.
Ne güzel, sizi tebrik ederim. Ne hissediyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
E, valla yarışmaya gelene kadar aslında hiç e, heyecan duymuyordum. Fakat şurada bu müziğin de etkisiyle nabzıma bir baktım saatimden yüz kırk beş olmuş.
Of, heyecana bak.
Dedim ki inşallah sağlık ekipleri vardır yoksa dedim ben burada bayılıp gideceğim.
Sonrasında gerçekten çok heyecanlandım ve şuna heyecanlandım. Yani biz burada aslında var olan bir değeri yaşatmaya çalışıyorum ya, bu değerin görünür kılınmasına, buna kıymet verilmesine, buna vesile olan herkese gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet. Ya o kadar güzel bir şey ki şimdi ben beş rol model kadın görüyorum. Yani hepiniz işte Türkiye'nin seksen bir ilindeki kadınlara örnek oluyorsunuz farkında bile olmadan. Bir gün birinin işte mesela benim YouTube'daki programımı açacaklar, birdenbire karşısına çıkacak. Ya ben de yapabilir miyim? Halk Bankası'nın e, zaten seksen bir ile yayılan e, bu konuda işte toplantıları var aslında. Böyle küçük küçük bir sürü program var. Rol modeller çoğaldıkça başka kadınlara çarpan etkisiyle
Kesinlikle.
Evet.
etkisi oluyor ve daha fazla kadın cesaret.
İlham ve cesaret veriyor.
Bir anda dediniz ya, ben farkında değildim bu işin sosyal tarafının işin içine girince. Belki düşünmüyor ilk başta, yani başka kadınları düşünmeden de giriyorsun. Bir mücadelenin içine giriyorsun ama birdenbire bir bakıyorsun ki ya kadın e, ekosistemini de büyütüyorsun aslında hepiniz.
Birbirimizden çok kuvvet alıyoruz. Gerçekten tekrar arkadaşlarımı tebrik ederim. Şimdi hikayelerinizi sizden dinleyince hepinizle tek tek gurur duydum gerçekten.
Aynı şekilde.
Aynı
Aynı şekilde.
Ne güzel.
şekilde, aynen.
Ben hepinizi çok tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki e, pes etmeyip, çünkü pes etmemek lazım galiba. Mücadeleye devam etmek lazım yani o cesaretle, hani e, çünkü çok yıldırabilir her şey.
Evet.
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 Ama hiç yılmadan gitmek. O yüzden hepinizi çok tebrik ediyorum. İyi ki e, katıldınız, benimle duygularınızı da paylaştınız. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bugün harika kadınlarla beraberdik. Gerçekten beş girişimci kadın da Türkiye'de e, kadınların hiç pes etmezlerse neler başarabileceğini çok güzel gösterdi bize. E, dilerim ki e, seksen bir ildeki diğer kadınlara da örnek olur. İkinci yüzyılımız sanıyorum kadınların yüzyılı olacak. İşte ben de her defasında bunu kanıtlayacak, işte bunun sağlamasını yapacak kadınlarla bir araya geliyorum. İşte sizler sayesinde gerçekten kadınlar e, ikinci yüzyıla damgasını vuracak. Hepinizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Halk Bankası'nın düzenlediği Üreten Kadınlar Yarışması'nın iki bin yirmi dört yılı kazananlarıyla bir aradaydık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim.